Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. 31 Ağustos'ta açıklanan 24 saatlik verilere göre 21.893 vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 252 oldu. Bir günde toplam 297.167 test yapılırken iyileşen hasta sayısı 14.106 olarak kaydedildi. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan tabloda aşılama verilerine de yer verildi. En az bir doz aşı olmuş 18 yaş üzeri nüfusu kapsayan verilere göre Türkiye'de birinci doz aşılama ortalama %77,77 oldu. İkinci doz ortalaması %59,75 olurken birinci, ikinci ve üçüncü doz aşısını olan vatandaş sayısı toplamda 94.167.554'e yükseldi. Verilerde aşılamada önde giden illere de yer verildi. Bakanlığın tablosuna göre %94,2 ile Türkiye'de en çok aşılamanın gerçekleştirildiği Muğla'yı, Çanakkale, Edirne, Kırklareli, Balıkesir, Amasya, Tekirdağ, Aydın, Yalova ve Antalya takip etti. Bakanlığın tablosuna göre %57,8 ile Türkiye'de en az aşılamanın gerçekleştirildiği Şanlıurfa'yı sırasıyla Gümüşhane, Diyarbakır, Mardin, Muş, Bitlis, Bingöl, Batman, Bayburt ve Siirt takip etti. Sağlık Bakanı Koca sosyal paylaşım sitesi üzerinden yaptığı paylaşımda, "Farz edin ki bugün vefat eden 252 COVID-19 hastamızdan biri için şu an taziye veriyorsunuz. Testi pozitif çıkmış birini aramış, geçmiş olsun diyorsunuz. Bu tabloda yer alacak uyarı tam o an düşünecekleriniz olsun. Yarın sağduyulu bir başlangıç yapalım" dedi.